Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun en güzel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Tesbihe düşkün olan en güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın tesbih paylaşımlarını ve ona olan en güzel hediyeni sizlere takdim ediyorum. Umarım sizler de hazırladığımız videolardan memnun kalıp kanalımıza destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.